Bu sene bir tane takım var sadece. Trabzonspor U on dokuz takımı yılın takımıdır. Trabzonspor U on dokuz teknik direktörü yılın teknik direktörüdür. Yılın golü, yılın golleri Trabzonspor U on dokuz takımının bugün attığı gollerdir. Yılın kalecisi Trabzonspor'un U on dokuz takımının kalecisidir. Yılın malzemecisi Trabzonspor U on dokuz takımının malzemecisidir. Yılın sağlık ekibi Trabzonspor U on dokuz takımının sağlık ekibidir. Kısacası yılın takımı, yılın kulübü, yılın her şeyi futbolda bize hala futbol sevgimizin körelmediğini, futbolu çok ama çok sevdiğimizi hatırlatan, futbol aşkımızı ayakta tutan Trabzonspor U on dokuz takımı bizim için yılın takımıdır. Onun haricinde hangi kulübe ödül verirseniz verin, isterseniz Boca Juniors'a, isterseniz River Plate'e, ister Real Madrid'e, ister Inter'e, ister Brezilya milli takımına, ister Arjantin'e, yok hükmündedir. Tek kulüp vardır, o da Trabzonspor U on dokuz takımı.